Vatan Partisi'nden Bartholomeos başvurusu. Türkiye için güvenlik sorunu, hükümet göreve. Vatan Partisi Türkiye'yi Trump'a şikayet eden, İsrail'in Filistin soykırımını destekleyen, Lozan'ı çiğneyerek ekümenlik unvanını kullanan Fener Rum Patriği Bartholomos'la ilgili İçişleri Bakanlığı'na dilekçe verdi. Genel Sayman Şehmuz Yıldırım Gençer, Türkiye, Hamas ve Hizbullah düşmanı, A B D İsrail dostu, Fener Rum Patrikhanesi'ne geçit yok dedi. Evet, Fener Rum Patrikhanesi'nde bu alçak Bartholomeos, yani burada e, her türlü organizasyonu yapıp ekümen, kendisini ekümenlik olarak görüyor ve kafasına göre ekümen unvanını kullanıyor. Kafasına göre bölgeyi karıştırmaya devam ediyor. Tom Barrack, Ankara Büyükelçisi Amerika Birleşik Devletleri'nin veya diğer bazı büyükelçiler, hükümet yetkilileri Amerika'da geldikleri zaman direkt ziyarete geçiyorlar Bartholomeos'u. Çünkü onlar adına çalışan bir ajan, bir casus ve aynı zamanda birçok gencimizi, Müslüman olan gencimizi nasıl Hristiyan yaparız diye misyonerlik yapan bir isim. Yani ben bunu haftalar önce de söyledim bu ekranlarda. Bartholomeos Türkiye'den atılmalı, gönderilmeli. Tom Barrack gönderilmeli. Ama nerede onları gönderecek yürek varsa gönderilsin. Yürek yok demek ki.